Yağmurlu bir gündü. Vahşi Batı'da yine yağmurun altında aradığımız hiçbir şeyi elde edemeyip neyse neyse çok şiirsel oldu. Şimdi bugünkü bölümümüzde alta bastığımız zaman yukarıda gördüğünüz yetenek kartlarında ilgili videomuz olacak. Yetenek kartlarının ne işe yaradığını, nasıl bir komp oluşturabileceğinizi e, ya da işte daha güzel kart sistemini nasıl oluşturduğunuzla ilgili bir video olacak bu. Öncelikle şöyle mesela gittiğimiz zaman silahınızı çektiğiniz zaman arkadaşlar yukarıda da taba basarsanız bakın yukarıda kartlarınız gözüküyor sağ tarafta zaten. Benim kompum bu. Şimdi bunları nasıl değiştirebilirsiniz, nasıl alabilirsiniz onları da gösterelim. Öncelikle bu tamamen sizin oynanışla alakalı, yani oynanış tarzınızla alakalı. O yüzden kendinizin oluşturabileceği şeylerdir bu. Hani illa benimkini yapmak zorunda değilsiniz. Ben öncelikle bu keskin gözü kullanıyorum. Paint and Black'i. Ee, bunun özelliği arkadaşlar, bu bayağı çok sağlam bir kart. Ee, işaretleyip yani kitlenme özelliği var bunun. Burada da yazdığı gibi keskin göz aktifken düşmanlar kırmızı boya ile işaretlenir. Tüm işaretli hedefleri vurmak için silahınızı ateşle her atış az, az miktarda keskin göz tüketir. Yani bu aşağıdaki göz miktarını tüketiyor. Ee, defansif oynama tarzını benimsediğin durumlarda işaretleyemez veya işaretlenemezsin. Yani e, bunu size nasıl örnek olarak gösterebilirim diye sorarsanız bir tane canlı hayvanda örnek göstermek istiyorum. Bu özellik bayağı iş görüyor çünkü. Bakalım şöyle etrafımızda bir tane ne var? Aha burada. Gördüğünüz gibi kitledi. Kitlediği anda da bak şu an gözümüz tüketildi. Keskin göz tükendiği için de buradan hemen içip tazeleyebilirsiniz. Tekrardan gösterelim. Nişan alıyorsunuz. Mouse'un orta tuşuna, kilitlenme tuşuna basıyorsunuz. İşa- işaret çıkıyor. Tabii bu göz e, tükenme olayı var. Birazcık onu dikkat etmemiz gerekiyor. Birazcık doldurmamız gerekiyor. Heh. Evet. Bir daha bakalım. Kafaya kilitledi. Ne kadar kilitlerse otomatik de ateş edebiliyor. Kaçtı mesela şu an. Gözümüzde bitti. Şuradan bir tane premium'dan içelim abi. Heh. Bakın şimdi tekrar gösterelim. Nereye kaçtı bu? Aha burada.
Hiçbir şekilde kaçırmıyor. Ben ateş etmedim. Kendi ateş etti bu arada. Bilginiz olsun. Kitlemesi yeterli oluyor. Bu arada adam sarhoş oldu o kadar fazla alkolü tüketince. Güneşte bir de. Evet, bu kartımızın özelliği böyleydi. Bunu çoğu kişi kullanıcı diye düşünüyorum. Bunu bir de level olayı var. Bak bizimkisi üç level arkadaşlar. Buna beş yüz dolar civarında falan, e, sürekli kullandıkça bunun da tabii ki X P oranı var. Onu her doldurduğunuzda level atlatacaksınız. Ona para vererek. Bizim şu an son seviyede. Ee, bunun yerine tabii diğer şeyleri de seçebilirsiniz. Ee, burada mesela toparlanma diye bir şey var. Kesin göz aktif yanı sağlığınızı yavaş bir, e, şekilde yenilersiniz diyor. Hani sağlığınızı yavaş bir şekilde yenileme ama alınan herhangi bir hasarda da keskin gözü iptal ediyormuş. Ya birçok özellik var. Bunları açmadım ben. Bunları açarsanız elli dolar gibi bir para veriyorsunuz ama gerek duymadığım için açmadım. Çünkü bu benim işimi fazlasıyla ve çok, e, iyi bir şekilde hallediyor. En iyisi bu bence. Siz de bunu düşünebilirsiniz. Şimdi ikinciye de Iron Lung diye bir olay var. Dayanıklılıkla ilgili bir kart bu da. Bunu da üç level yaptım. Bakın diğerlerini hiç açmadım bile arkadaşlar. Çünkü burada üstlerinde de yazıyor. Ee, kendi özelliğinize göre, kartlarınızın, e, tarzına göre, yani ne kullanmak istiyor, istiyorsanız ona bağlı. Bakın burada istediğiniz şekilde de değiştirebiliyorsunuz E L Q ile. Ben bunu seçtim. Dayanıklılığını hızlıca yeniler ve o anki dayanıklılığına bağlı olarak daha az hasar alırsınız. Yani karşınızdaki adam size sıktığı zaman kapışıyorsunuz diyelim. Karşınızdaki adamla kapışırken o adam size sıkıp sıkıp ölmemenizi sağlıyor. Daha az hasar alıyorsunuz ve siz onu hızlı bir şekilde daha çok öldürebiliyorsunuz. Olay budur. Gördünüz mü bak buradan bile affetmiyor. Ama atını vurduk galiba. Aynen. Tamam şimdi öldü. Neyse konumuz bu değil. Şimdi ben bunu kullanıyorum. Tabi diğer istediğiniz, e, kart özelliklerini okursanız böyle. Göz göze diye bir olay var. Bir düşmanı kafadan öldürmek, keskin gözü birazcık daha yeniler. Bak bu da güzel aslında. Kafadan vurduğun zaman o keskin göz yenileniyormuş. Keskin gözü yenileyen eşya ve yeteneklerin etkilerini daha az oranda arttırıldı falan gibi özellikleri var. Hasar aldığınızda bunun küçük bir kısmı keskin gözünüze eklenir diyor. Genellikle keskin göze takviyeli olan işler bunlar. At üstündeyken ister hasar al ister hasar ver, küçük kısmı atının sağlığına ve direncine eklenir diyor. Bak bu da güzel aslında. Zamanla çok yavaş bir şekilde keskin göz yenilenir falan. Depar atmak daha az dayanıklık kullanılır ve mevcut dayanıklık seviyesine bağlı olarak biraz daha fazla hasar verirsin. Bak bu da mantıklı. Ama dediğim gibi bu tercih meselesi arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Ee, birinci pasif öyleydi. İkinci pasifimizde galibiyet zinciri. Winning Streak. Bunda da aynı hedef, e, hedefe ard arda yapılan her atış bir öncekinden çok daha fazla hasar verir. Hedef on saniye boyunca vurulamazsa hasar bonusu sona erer. Yani combo gibi düşünün arkadaşlar bunu. Ben bunu seçtim çünkü çok hoşuma gitti bu. Gerçekten de işe yarıyor bu arada. Şu, şu adam bir vurayım ben ya. Tamam. Beni bir daha ihbar edebilecek mi bakalım. Ee, şöyle gideyim de.
İleriye doğru gidelim de bizi böyle aramasınlar. Yani bu her atışınızda diğer atışınızın daha kuvvetli olacağını, daha e, ağır hasar vereceğiniz anlamını çıkartıyor bu kart. Bu kartı kullanın arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum. üç zaten benim üç level oldu. Bu arada atımız yeni arkadaşlar. Türkmen atının kırk goldluk olan son pahalı atını aldık. En güzeli, çok fizikli ve tarzı da iyi. Bakın böyle siyah Arap atıyla ikisini oylamaya koyduk. E, bu seçildi. Biz de bunu kullanıyoruz şu anlık. E, şimdi bir diğerine geçelim. Üçüncü pasifimizle geçiş yapalım. Yani bunun tabi bu arada geçmeden önce de şöyle de göstereyim neler var burada. Bunu da kullandım ben üç level. At sırtındayken çok daha fazla hasar verirsin. Bunu aslında etkinliklere falan girerken işinize yarayabilir. Ben bunu o zaman bazen kullanabiliyorum. Burada silahşörün seçimi var. iki elli atış yaparken biraz daha fazla hasar verirsin ve biraz daha fazla isabet adı sağlarsın. Bu benim çiftli kullandığım için bir dönem kullanıyordum ama e, sonradan vazgeçtim. Kementin düşmanlarını boğar, kementlenmiş olarak kaldıkları her saniye onlara çok az hasar verir demiş. Ee, ölmeye yakın olduğunda birazcık daha fazla hasar verirsin. Bak bu da aslında şey e, kumar gibi bir şey mesela. Tam öleceğiniz sırada ağır bir hasar vererek karşıdaki rakibi V S'lerinizi yaralayıp kazanabilirsiniz. Atışların aradası on beş saniye kadar beklemek hasarını düşük oranda arttırır diyor. Lan yine mi aranıyoruz ya? Adam vurmaya gelmiyor burada da. Şöyle biraz uzaklaşayım da. Ciddi ciddi aranıyor muyum şu an? Adamı vurmaya gitseydim keşke. Neyse şöyle biraz uzaklaşalım da. A, olay yerinden. Vahşi Batı böyle arkadaşlar. Bakın daha yeni yağmur falan yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Ortalık yangın yeri. Dediğim gibi bu kartlar arkadaşlar karşınızdaki rakibinize üstünlük sağlamanızı... Aha yanlış yerden birileri geliyor. Eyvah. Şimdi sizlere bunun canlı örneğini göstereceğim. Gelin ulan. Allah şey bitti. Keskin göz bitti. Keskin göz bitti. Tamam. Buradan uzayalım şimdi. Gördüğünüz gibi ne hasar aldık ne başka bir şey. Doğru düzgün hasar da yemedik. Adamları da birazcık biçer gibi olduk yani. Şuradan bir uzaklaşayım abi. Şansımıza. Çok şey oldu yani burada. Şöyle uzaklaşalım. Son pasifimizde ne işe yaradığını göstereceğim şimdi.
<clears throat> Buralarda işte adam vurunca başınız belaya giriyor. Ya tabii ki kaçmanız kolay oluyor. Ee, teknoloji o zamanlar çok iyi olmadığı için. G T A'da bile kaçıyorsunuz yani. Burada da bırakın kaçsınlar yani bu çağa göre. Atınız var, kocaman harita var, silahınız var yani arkadaşlar. Mesela gel buraya gel. Böyle hayvanlar yakalayabiliyorsunuz. Bu oyun çok detaylı bir oyun olduğu için. Kurban Bayramı'nda yaklaştığını varsayarak sizin gözünüzün önünde bugün bu hayvanı keselim. E, Evet, şöyle göstermeyeyim kameraya da. Şimdi bunu bir e, derisini de alalım abi. Bu şekilde derisine de fazla zarar verilmiyor yakaladığınız zaman. Bilginiz olsun. Tabii her hayvanı böyle yakalayamıyorsunuz. Böyle keçileri falan yakalayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, şunu da atımızın arkasına yerleştirelim abi. Evet, son yetenek kartımıza geçelim bu arada. Son yetenek kartımızda da üçüncü pasifimiz <clears throat> Pozlamayı azalt. Açılıp kapanmayan göz. Ee, burada keskin göz ve kartal gözünü diyor. Çok daha fa-, yavaş tüketecek. Yani zaten bu da diğerlerini destekler niteliğinde. Keskin gözü, kartal gözü, yani şunu keskin gözünden ziyade anlamadıysanız tekrar göstereyim. Ortaya basıyoruz. Keskin göz oluşuyor ya. Bunu daha az harcıyormuş. Normalde bu çok daha fazla harcanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan dolayı ee, bu şekilde bir komp seçtim. Tabii bir, do-, bir dolu daha var yanlarına. İstiyorsanız ben, e, bunu tabii kendi tercihime göre yaptım. Siz de farklı yapabilirsiniz. Ben sadece örnek olarak gösteriyorum kendiminkini. Başka bir gün savaşabilmek için diyor. Koşarken kurşunlardan biraz daha az hasar alın. Bak bu da güzel. Siperdeyken biraz daha az hasar alırsın. Bu da güzel. At sırtındayken sen ve sen ve atın biraz daha az hasar alır. O da iyi. Maksimum üç müttefike kadar yanındaki her müttefik için biraz daha hasar. Ha bu işte çete için. İşte çete için mükemmel bir şey bu. Çeteniz varsa bunu açarsınız mesela. Ekibiniz de yararlanır. Arda arda attığın her atış için biraz daha az hasar alırsın. Eğer on saniye boyunca ateş etmezsen bu etki biter diyor. Bu da güzel. Yani aslında burada, e, diğer kartlarla uyumlu şeyler yapabilirsiniz. Ben bunlardan sadece bunu kullanıyorum. Çünkü çok harcanıyor bu, e, keskin göz. Gerçekten bayağı gidiyor. O yüzden ben de bu şekilde kullanıyorum. Ee, şu şekilde göstereyim son kez. Ama şu birinciyi mutlaka kullanın. Paint and Black'i mutlaka kullanın. İşaretleme olayı var. İşaretleme olayı sizin için bir avantaj. Savaşırken karşındaki rakibi ansızın böyle avlayabilirsiniz. Burası Vahşi Batı arkadaşlar. Burada adamı affetmiyorlar yani. Acıma yok kimsede. Denk gelen denk geldiğini harcayıveriyor. Bilginiz olsun. Bu kadar olsun o zaman. Hafta sonları Red Dead Online yayınlarımız devam ediyor. Hafta içleri farklı oyunlarda oynuyoruz. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olup yayını, videomuzu, yayınlarımızı beğenip gelmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.